Merhabalar, selamlar. Almanya'dan selamlar olsun. Hayırlı günler. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Şöyle patlıcanlar vardı dedim, onlar şöyle bir karnıyarık yapalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Şu biraz büyükmüş, şöyle ikiye böldüm onu. İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Bugün de karnıyarık yapalım. İnşallah. Şöyle hemen ben yağda kızartmıyorum biliyorsunuz. Şöyle ortalarından hemen şöyle kabuklarını alıp şöyle bir bıçak yardımıyla hemen ortaya şöyle bir çizik. Bunları şimdi şöyle hemen ortalarına birer yağ gezdireceğim azıcık. Şöyle hemen akmayacak şekilde. Ondan sonra fırında közleyeceğim. Şöyle hemen az. Çünkü kızartma olunca çok yağlı oluyor. Vıcık vıcık yağ oluyor. Onu da sevmiyorlar. Hani kızartmıyorum. Ben devamlı böyle yapıyorum. Hem sağlıklı, daha az yağ eklemiş oluyorsun. Hemen yağımızı kenara alalım da. Hemen ben bunları fırına, fırına açtım zaten. Şöyle biraz közlensinler. O közlenene kadar da ben iç harcını hazırlayacağım. Şu kabuklarını alalım şuradan kenardan. Şöyle soğanımı doğrayayım.
Sizler neler yapıyorsunuz? İyi misiniz? <clears throat> Ne var ne yok? Nasıl geçiyor gününüz? Gerçi çalışanlar çalışıyordur. Ev hanımları zaten devamlı mutfakta. Çalışanlar da zaten gelince hemen direkt mutfağa. Başka ne olacak değil mi? Şükür. Allah sağlık sıhhat versin. Şöyle iki tane yeterli. Fazla soğan olmasın. Sağ solu toparladım. Makineler falan çalıştı. Onlar bittiler. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Onlar bitti. Hatta ağzını açtım bulaşık makinesini biraz soğusun diye. Öyle. Hava bugün de soğuk, yine buz gibi. Her zamanki gibi. <laughs> Hava durumunu vermezsem olmaz. Soğuk yani hani. Yerler buzlu. Yine buz tuttu. Bugün de vallahi çıkmak istemedim. Ne olur ne olmaz, Allah korusun. Düşer düşer bu sefer de. Şöyle soğanımızı tavaya aldım. Hemen sıvı yağını da ekledim. O biraz kavrulsun. Şöyle. Kıymamızı da buzluktan çıkartmıştım. O da eridi. Hemen çabucak halledeceğim şimdi. E, fırına. Dur, altını açmamışsınız. Evet, tekrardan merhabalar yüz yüze. Dediğim gibi bugün de karnıyarık. Böyle hemen soğanım kavruldu. Kıymamızı da ekliyorum. O da yavaş yavaş kavrulsun. Altını kısayım. Şöyle biraz fırındaki patlıcanlar biraz közlenene kadar bu da kavrulsun.
Su mu alacağım?
Evet, versene.
<laughs> Zaten seni görmezler oğlum. Göremezler. Kamera aşağıda duruyor. Ay.
Hmm.
Seni, seni göremezler. Beni zor görüyorlar. Oğlum geldi, daha su alacak.
Evet.
Geçebilirsin. Seni görüyorlar zaten arada bir ya buradan gelip geçiyorum.
Ha, bunlar mı? Sen mi yaptın bunu?
Ya, ya ben yaptım.
Ne var içinde?
Ha bir şey yok, sade o. Kurabiye. Bir bak tadına, güzel ama. Güzel oldu. Gözlüğümü çıkartayım.
Hı hı.
Kendimi göremiyorum orada gözlük bağlı olunca. Hani dediğim gibi ben öyle televizyon oturup bakmıyorum. El işimi örüp, örgümü örüp oturuyorum, hani haberleri açıyoruz. Öyle. Yoksa öbür programları falan ben izlemiyorum. İnsanın psikolojisini bozarlar, Allah korusun. Tövbe estağfurullah. Allah vermesin. Evlerden uzak olsunlar. Hani arada bir, çok nadir öyle denk geliyor, öyle arada bir hemen şöyle biraz bakıyorum da. Öyle oturup her gün hani her günkü işlenen şeylere bakmam hiç. Gerek yok. Zaten evimizin işi gücü varken onlarla zaman geçirmek. Tuzunu, biberini, her şeyini, baharatını ekleyin ben bunu. Tuzunu falan unutmayın. Çok şükür hiçbir yemeğin tuzunu unutmam da belki az atmışımdır. Unuttuğum zaman da baharat olur, tuz olmaz. Şöyle hemen pul biber ekledim, tuz ekledim. Biraz da karabiber ekleyeceğim. Karabiberimizi. Şöyle onu da ekledik. Şöyle biraz salça, bir yarım domates doğrayacağım. Şöyle yarım domates de doğradım hemen tavamıza.
Biraz da salça ekleyeceğim. Az ekleyeceğim hemen salçayı. Zaten hani salçalı suyu yapıp tepsiye dökeceğim ya. Onun için bu iç malzemesine salçası çok az böyle. Bazen videolara bir bakıyorum da kendi videolarıma hani böyle yemek falan yaparken kaşık yemeklerin içinde çok dolanıyor. <laughs> Onu fark ettim. O da alışkanlıktır, ne bileyim hani dibine tutmasın ya da yanmasın diye böyle sağa sola iyice pişsin diye. Gerçekten on, onu fark ettim. Bütün videolarımda böyle yemek videolarımda hani alışkanlık hale getirmişsin onu sanki. Öyle. Biraz salçasını da ekledim. Hemen buzlukta maydanoz vardı. Ondan da biraz şöyle ekleyeyim. Salçayı az ekledim. Hemen şöyle kaşık ucuyla. Çok az. Çok salçalı olunca yemezler çünkü. Hani dışında içinde öyle çok yoğun olmasın. Şöyle hepsini bir harmanladık. Ben iç harcını böyle hazırlıyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Sarımsak, sarımsak falan da ekleniyor ama ben sarımsak da eklemedim. Şöyle hemen fırındakilere bir bakayım, patlıcanlara. Şöyle patlıcanlarımız <clears throat> közlendi fırında. Biraz soğusun. Şu ortalarını şimdi açacağım onların. Şöyle kenarda biraz soğusun. Şöyle orta kısımlarını açtık. Biraz soğuduktan sonra hala da sıcak ama şöyle ilk sıcaklığı geçince elim yanmayacak kadar olunca hemen ortalarını açtım. İç malzememizi de şöyle bolca dolduralım ortalarına. Allah bereket versin.
Biliyorsunuz yemekleri ben çok fazla yapmıyorum. Oğlanlar burada olduğu zaman işte çocuklar geliyor, kızlar geliyor, damatlarımız, gelinimiz falan geldiği zaman o zaman bol bol yapıyorum. O zaman da her zaman çekim yapamam. Çünkü çocuklarım geldi miydi hani çekim yapmayı istemiyorum şeyde yemek yaparken. Onlar geldiğinde inşallah her zaman mutfakta hani böyle sakin zamanlarda ancak çekim yapabiliyorum. Olsun. Şöyle hepsine de bol bol doldurdum. Birer domates dilimi görüntü olsun diye o da. Şöyle arkadaşlar hemen şuralarda biberlerimizi boşluklara, yeşil biberlerimizi biraz salçalı su yapacağım şimdi. Üzerine ekleyip üzerine de her zamanki gibi yağlı kağıt kapatacağım. Salçalı su yaptım. Biraz tuz ekledim. Şöyle kıymam çok yağsızdı. Biraz sıvı yağ ekledim. Şöyle hemen birer kaşık üzerlerine, patlıcanlar yanmasın çünkü üzerlerine dökmediğin zaman patlıcanlar e, ve şu etleri çok kuruyor. Onun için de yağlı kağıt kapatıyorum hemen. Hem daha güzel lezzetli oluyor. Şöyle piştiği zaman da yağlı kağıdı kaldırıp fırında, fırının sıcaklığında beklediği zaman çok güzel oluyor. Yağlı kağıt hemen fırına böyle sıçrayıp harap olmasını önlüyor. Hem lezzetli oluyor. Şöyle ışıklardan hani nasıl gözüküyor da bilmiyorum. Şu ışığı bir türlü ayarlayamadım. Ne kadar ışık hani yukarıları da taktık ama bak böyle değişik geliyor yukarıda. Bak yukarıyı da açtım yine. Şu kenar kısımlarda yanıyor şuralarda. Ama yine de değişik gözüküyor. Ya telefondan bilmiyorum da. Şöyle renkleri açık açık gözüküyor yemeklerin falan. Hadi şimdi ben bunu fırına hemen vereyim.
Şöyle hemen yemeğimizi fırına attım. Tavaları hemen dedim elimde yıkayayım. Makineye atmayayım. Şöyle hemen onları yıkarken de şöyle. Çiçeğim de çok güzel gözüküyor oradan. Ay teyzelere. Ama canlı değil. <laughs> Plastik. Hoşuma gitti, aldım böyle de çok güzel gözüküyor. Hani canlı çiçek böyle yok. Tek şurada hemen camın önünde şöyle küçük küçük onlar. Hani kışın sinekleniyor diye yazın olsun kışın olsun çok sinekleniyor. Aslında seviyorum canlı çiçekleri ama hani ne yapmam lazım? Siz bilirsiniz, çiçek yetiştirenler arkadaşlar var, çiçek, çiçekle uğraşanlar var ya, e, onların şeylerinde çok güzel bilgileri var. Aslında uygulasam onları hani torunlar da torunlar da hani e, bir zamanlar <laughs> benim çiçeklerim çoğdu. Torunlarım küçükken onları çok dövdüler şey çiçekleri. Çiçekler küstü, kurudular. Hani ben görmediğim zaman ya da ben olsam da o madiyi ünlüyorlardı. Hani ben çiçekleri seviyorum yapman diyorum ya. Ben gelene kadar bir şey yapmıyorlardı. Ben geleceğim zaman o madi ünlüyorlar. Benim geleceğimi duyduklarında vuruyorlardı, çiçeklere başlıyorlardı vurmaya. Hani onu oyun zannediyorlardı çocuklar. Ondan sonra da öyle bir büyük öyle canlı çiçek falan almadım. Öyle bir iki tane daha hani bu mutfak camının önünde var. Başka da yok yani içerilerde. Hani dediğim gibi torunlar da gel, geliyorlar ya şükür. Hani oyun oynuyorlar, bir şeyler yapıyorlar, çiçeklere şeylere vururlar, dökülür, toprağa dökülür, saçılır onun içinde. Almıyorum ama yazın işte gördüğünüz gibi balkonlara falan yapıyorum. Öyle balkonda daha güzel. Buraları da toparladım yine. Pirinç pilavımı ocağın üzerine alacağım şimdi. Bir de pilav yapayım. Hazır olsun, dinlensinler. Eşim gelir. Şimdi oğullarım geldi ikisi. Onlar içeride oturuyorlar. Eşim de gelir. Bugün oğlanların ikisi geldi şükür. Yani müsait olduklarında Boş bırakmıyorlar sağ olsun, Allah razı olsun hepsinden de. Rabbim çocuklarımıza hayırlı uzun ömürler versin, sağlık sıhhat versin. Rabbim işlerini güçlerini her zaman rast getirsin inşallah. Hepimizin evlatlarını, benim evlatlarım, herkesin evladı da öyle. Pilav tavamızı aldık. Şöyle sıvı yağ ekledim biraz. Arpa şehriye ekliyorum. Arpa şehriyeli pirinç pilav olacak. Şehriyemizi kavuruyorum yavaş yavaş. Altı kısık. Yani şehriyeyle biraz şöyle kızarsın, ondan sonra da pirincimizi ekleyeceğim. Bu videomu da bugün ekleyeceğim arkadaşlar. Sabah bir video geldi size öğlen yani. Bugün öğlen bir video gönderdim. İnşallah beğenerek izlersiniz. Bunu da akşama yüklemeyi düşünüyorum. Bugün iki video yapmak istedim. Yani aynı gün çekimler, biri öğlen, biri akşam. Yani öğlen dedim, hani sabah çekim yaptım, öğlene gönderdim size saat işte saat iki falan gibi öğlen saatlerine. Türkiye saatiyle yani o saatlerde gönderdim, hani video yükledim. Bunu da akşama inşallah. Pirincimi falan yıkamıştım, kenarda duruyordu. Hemen şehriyle kavruldu. Pirincimi de ekledim. Ondan şöyle bir iki döndürdüm. Suyunu ekledim, tuzunu ekledim. Şöyle biraz da tereyağı ekleyeceğim. Tereyağı ekleyince güzel oluyor. Böyle çok olmasa da biraz pilavlara güzel yakışıyor tereyağı. Şöyle biraz onu da ekledik hemen.
İnşallah videolarımı da sonuna kadar izleyip beğeni, yorum. Beğenilerinizi unutmayın. Hep aynı beğenilerde kalıyor arkadaşlar. Hani beğeni yapan olmuyor mu acaba? Tek belirli kişiler işte gelenler. Ben böyle onları takip edip hani yorum yaptığım kişiler, diğerleri gelip gidiyor galiba. Hani öyle izlenmiyor videoları, hani yüz kişi görüntüleme oluyor, işte iki yüz kişi görüntüleme oluyor ama onlar izlemiyor biliyorsunuz siz de. Gelip gidenler onlar. E, görüntüleme e, bin kişi olacak hani videolar. Gerçi bin kişi de e, görüntüleme olmuştu ama yani öyle gelen bir şey yok ha, onu beklemeyin. Hani bin kişi, iki bin kişi diye öyle ne bileyim hani izlenmesi lazım. Hani bilmeyenler için diyorum, bilenler zaten biliyor da. Hayırlısı, her şeyin hayırlısı inşallah. Sağlık, sıhhat versin. Ama uğraşacağım, vazgeçmeyeceğim. Bu kadar, bu zamana kadar getirdim inşallah. Bundan sonra da uğraşacağım. Gittiği yere kadar, olduğu kadar olursa öyle. Pilavımız yavaş yavaş pişiyor. Altı kısık biraz. Kıstım altını, öyle çok şey harlı pişmesin. Yemeğimiz de pişiyor. Ben bir salata falan yapacağım işte. Onları hazırlayayım. Çok güzel canlı duruyor çiçek. Buraya da güzel yakıştı ha. Kar yağışlı yine Almanya'mızda. Yavaş yavaş atıştırıyor öyle. Ben burada kapatayım. Görüşürüz birazdan. Hani orada da yıkadım ya, elimde onları oraya aldım. Şimdi onları silip yerlerine kaldıracağım. Yemekler hazır oldu. Ben bunları hazırlayayım, masaya götüreyim. Bir başka videoda, başka vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kanalımızda izleyip beğeni, yorumlarınızı bekliyoruz. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.